Hani gözünden yaş sızmaya, yüreğin sıkışmaya başlar ya. Ağlamak istemezken, suskunken, hiç sesin çıkmaz süzülürken damlalar incecik yanağından aşağıya. Hıçkıra hıçkıra, haykıra haykıra, bütün gövdenle ağlamak, boşaltmak, dökmek istersin ya içindekini, acını, kahrını, feryadını, isyanını. Yine de son nefes gibi sessizce verirsin ya. Yüzünden gamzene doğru, yüreğinden kaynayan tuzlu suyun zerrelerini acımasızca, acımasızca ıslatırlar ya tenini. Çekerken sevdiğinin yüreğinden elini terk edersin, bırakırsın, koparsın. Kesik bacağını hastane odasında bırakıp gider gibi, yavrunu kabre teslim eder gibi. Hani kanın çekilmiştir ya, beynin tükenmiştir. Gözlerinin feri sönmüştür ya, omuzların çökmüştür ya hani ve dünya başına yıkılmıştır ya. Artık ağla, bütün gövdenle ağla, öykürerek, haykırarak, kan kusarak ağla. Canını can pazarında satarmış gibi ağla. Ağla, etin tırnağından sökülürmüş gibi. Yıldızlar yere dökülürmüş gibi. Yüreğin kerpetenle sıkılırmış gibi. Gidenin ardından, gidenin ardından çırpınırmış gibi. Ölümüne aşkının çıldırırmış gibi. Ciğerin ateşte yakılırmış gibi. Ağla, ağla. Cinayet, bir cinayet üstüne yıkılırmış gibi. Haince arkadan vurulurmuş gibi, masumca bir cana kıyılırmış gibi, ruhun bedenden çekilirmiş gibi, Azrail'e göz kırpılırmış gibi, aynen öyle son yolculuğa çıkılırmış gibi. Gün olur, ağlayamadığına ağlamaya kalkarsın. Kim bilir belki de ağlamaya değmediğini anlarsın. Gün olur çöl olursun, öyle kurur kalırsın. Gel ağla şimdi. Gün bugündür. Doyasıya hiç gülememiş sen de ölesiye ağla bugün. Ağla şimdi.